Selamünaleyküm arkadaşlar. 8. sınıf Arapça 1. dönem 1. yazılı hazırlık videosuna hepiniz hoş geldiniz. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızda 8. sınıf Arapça ders kitabının tamamı oynatma listesinde mevcut. Ayrıyeten diğer bir oynatma listesi de ortaokullar için Arapça yazılı hazırlık videoları. Bu videonun haricinde bir video daha var. Ondan da faydalanabilirsiniz. Anlamadığınız noktaları videoların altında yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği en kısa sürede sizlere dönüş yapmaya çalışacağım. Tabii ki kanalımızı arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok çok memnun olurum. Şimdiden teşekkürler. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda karışık verilen Arapça kelimeleri uygun resmin altına yazınız. Karışık verilen nadi tarih. İsim tamlaması şeklinde geliyor. Bakın nekre artı marife. Nadi tarih. Nekre el takısı yok. El takısı var. Tarih kulübü. Bunu hemen şuraya alıyoruz. Nadi tarih. Mümessile aktör oyuncu. Mümessile aktör oyuncu. Bu kelimemiz ise şuraya. Mümessile aktör oyuncu. Nadir resmi. Nadir resmin resim kulübü. O da buraya gelecek. Yazmıyorum arkadaşlar daha hızlı sürede yapmak için. Hemen kopyalayıp alıyoruz. Rihletün seyahat, yolculuk. Seyahat, yolculuk. O da buraya gelecek. Nadil musiki müzik kulübü. O da son olarak buraya yazılacak. Şu şekilde. Evet. Verilen cümleleri örnekteki gibi tamamlayınız. Şimdi hüve arkadaşlar kendinden sonrasında müzari fiillerde yani geniş zaman ve şimdiki zaman fiilinde ye alıyor. Hüve yuhibbu o seviyor. Er-riyada sporu. Lizalik bu sebepten dolayı yahtaru seçiyor. Nadir riyada spor kulübünü seçiyor. O sporu seviyor. Bu sebepten dolayı spor kulübünü seçiyor. Şu kelimemizi şuradaki sporu seven spor kulübünü seçer. Dolayısıyla zaten sorumuzun içerisinde almamız gereken kelime aslında gizli burada. Biliyorum ama nasıl, burayı almış zaten. Biliyorum ama nasıl yazacağım deme durumumuz da yok. Çünkü zaten kelimemiz burada geçiyor.
Hiye tuhibbu, o seviyor. Hiye de kendinden sonrasında T alır. Bu fiil farklı bir fiil olduğu için tuhibbu, o seviyor. Et tabi'a, tabiatı, doğayı seviyor. Lizalik, bu sebepten dolayı tahtaru nadi tabi'a, tabiat kulübünü seçiyor. O doğayı, sporu seviyor. Bu sebepten dolayı tabiat kulübünü seçiyor. Burada da bu kelimemiz olacak arkadaşlar. Nadi tabia, doğa kulübü. Ente sen, tuhibbu. Hiye kendinden sonrasında T, ente T alıyor. Ente tuhibbu, sen seviyorsun. En nezafe, temizliği. Lizalik, bu sebepten dolayı tahtaru, seçiyorsun. Nadin nazafe, temizlik kulübünü seçiyorsun. Sen temizliği seviyorsun. Bu sebepten dolayı temizlik kulübünü seçiyorsun. Verilen Arapça cümlenin anlamını karşısına yaz ve ilgili resmi işaretle. Ehtaru nadit tarih. Ehtaru nadit tarih. Tarih kulübünü seçiyorum. Bu cümlemizin karşısında şu olacak arkadaşlar. Burada hepsini vermemiş. Şu şekilde bu burada olacak. Karşısına yaz ve işaretle. Ahtaru, ben seçiyorum. Nadi tarih, tarih kulübünü seçiyorum. Biz burada şu an o zaman ne yapacağız? Burada bu yanlış yere düşmüş. Bunun üzerine karalayalım. Burada olması gerekiyordu. Ben tiyatro kulübünü seçiyorum diye bir cümle yazacağız. Yazalım şuradan. Tiyatro kulübünü seçiyorum. Ben klavyemizi de alalım. Ahtaru, ahtaru, ahtaru. Ben seçiyorum. Neyi? Nadil mesrahiye. Ahtaru, ahtaru, ben seçiyorum. Bu çok uzak kaldı. Ahtaru, ben seçiyorum. Nadi, nadi el mesrahiye. Nadil mesrahiye. Tiyatro kulübü. Mesrahiye Bu şekilde olacak. Geldik. Bu cümlemizi şuraya altına yazacağım. Çünkü burada yer yok. Ehtaru ben seçiyorum. Nadir resmi. Ehtaru seçiyorum. Nadi el musiki. El musiki. Bu şekilde olacak. Cümlenin anlamını karşısına yaz ve ilgili resmi işaretle. Evet, burada şu hatayı yaptık. Bu ben hepsine diye soruyu düzgün anlamadık arkadaşlar. Verilen Arapça cümlenin anlamını karşısına yaz. Evet, ben burada bütün kelimeleri bütün resimlerin altına Arapça ifade yazdım. Hem öğrenmiş olduk. Diğer başka sorular da çıkarsa olur. Asıl yapmamız gereken buradaki ifadeyi buraya yazmak olduğunu şu an soruyu fark ettik. Anlamı o zaman arkadaşlar nedir bunun? Ben tarih kulübünü seçiyorum. Şunun da buraya anlamını yazalım. Şayet sınavda da diğerleri de çıkarsa yapmış oluruz. Ben tarih kulübünü seçiyorum. Verilen tabloda soru edatlarını bularak boşluğa anlamları ile yazınız. Boşluğa arkadaşlar şükran teşekkür demek, soru edatı mı? Hayır. Bize soru edatını istiyor. Soru edatlarını bularak boşluğa anlamları ile yazınız. Boşluğa anlamları ile yaz. Hel, mı, mi. Ben bunu tekrar yazmıyorum. Bu soru edatımız. Bunda bir de aynı anlama gelen e var. Bunu da hatırlatalım. E var. Unutmayalım. O da mı mi başta gelirse. Mı mi anlamı mı mi. Olumlu, olumsuz cümlelerin hepsini arkadaşlar bu soru yapıyor başa geldiği cümlenin. Men kim demek? Soru edatımız kim? Kim? Mete ne zaman? Mete ne zaman? Ne zaman? Mete ne zaman?
Keyfe nasıl? Nasıl? Tabii ki bunların Arapçasını da sınavda yani dikte edeceksiniz. Tabloda soru edatlarını bularak boşluğa anlamlarıyla yaz demiş. Anlamıyla birlikte boşluğa yazacağız. Maze ne demek arkadaşlar? Maze ne? Limaze niçin? Niçin demek. Ente sen demek. Soru edatı değil. Bu şekilde olacak. Rihletün aşağıda verilen kelime Kur'an-ı Kerim'de hangi surede geçmekte, anlamı nedir? Kureyş suresinde geçiyor arkadaşlar. Lilafi Kureyş ilaf estaizu billah. Lilafi Kureyş ilafihim rihleteş şitai ve sayf. Rihle yolculuk, seyahat, yolculuk. Yolculuk anlamı Kureyş suresinde geçiyor. Kureyş suresinde geçiyor. Evet, bu şekilde. Resme göre cümleyi tamamla. Cümlenin aynısını ve anlamını boşluğa yaz. Resme göre cümleyi tamamla. Cümlenin aynısını ve anlamını boşluğa yaz. Resme göre cümleyi arkadaşlar nasıl tamamlarız? Tegavu Medinetu nokta nokta. Resimde bak burada bir harita vermiş. Tegavu bulunur. Medine. Şehir bulunur. Hangi şehir? Ankara şehri bulunur. Fi mintakati vasatı Anadolu. Ankara şehri bulunur. Bölgesinde, mıntıka bölge demek. Fi mıntıka bölgesinde. Hangi bölgede? Vasatil Anadolu. Anadolu'nun orta bölgesinde. Yani Ankara şehri Anadolu'nun ortasında bulunur. Şu ibareyi buraya yazdıktan sonra arkadaşlar, şuraya yazdıktan sonra bunu dikte edeceğiz buraya. Yani aynısını tekrar yazacağız. Arapça olarak aynısını yazacağız. Sonra Türkçesini yazacağız. Türkçesini yazalım. Ankara şehri Anadolu'nun ortasında bulunur. Orta bölgesinde demeyelim artık, ortasında bulunur. Yani Ankara şehri Anadolu'nun orta bölgesinde bulunur da diyebilirsiniz. Anadolu'nun orta bölgesinde yazdığı gibi diyelim o zaman, orta bölgesinde.
Burada tam Ankara şehri Anadolu'nun orta bölgesinde bulunur. Ankara şehri İç Anadolu'da bulunur da diyebiliriz aslında ama tam Türkçe olarak o. Burada yazdığı gibi veriyorum. Geldim. Aşağıdaki cümlelerin anlamını altlarına yaz. Hazet dikor cemilün cidden. Bu dekor, bu dekor, hazet dikor, bu dekor. Daha cümle olmadı arkadaşlar. Hazet dikor, bu dekor, cemilün güzel, cidden gerçekten. Bu dekor gerçekten güzeldir. İstanbul, İstanbul medinetün şehirdir. Cemiletün güzel bir şehirdir. Ve tarihiye, tarihi. İstanbul güzel ve tarihi bir şehirdir. İstanbul güzel ve tarihi bir şehirdir. Yazalım. İstanbul, İstanbul güzel ve tarihi bir şehirdir. İstanbul Medine, şehir, cemiletün güzel ve tarihiye, tarihi. Aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle doldurunuz. Şimdi arkadaşlar tarihiyeyi bakalım burada yerleştirmiş mi yerine? Hayır, yerleştirmemiş. Tagau Medinetu Ankara, Ankara şehri bulunur. Fi mintakati Anadolu. Vasat kelimesi biraz önce geçmişti zaten. Vasat Anadolu'nun orta bölgesinde bulunur. Şurada evet, Ankara şehri Anadolu'nun orta bölgesinde bulunur. Seeşteri satın aldım. Ne? Lirrihle yolculuk için satın aldım. Yolculuk için ne satın alınır? Tezkire. Tezkere. Gel tezkere, gel tezkere. Bitsin bu gurbet. Tezkere şarkısı arkadaşlar. Tezkere kelimesi Türkçe'de kullanılıyor. Arapçadan Türkçe'ye geçmiş bir kelimedir. Bilet. Evet. Seeşteri satın aldım. Müzari fiilin başına gelen sin harfi ise arkadaşlar bakın sin harfi var. Sin gelecek zaman. Seeşteri satın alacağım. Aldım dedim biraz önce yanlış söyledim. Seeşteri satın alacağım. Tezkiratün bilet satın alacağım. Lirrihleti seyahat için yolculuk için bilet satın alacağım. Hel mımi beytüke K burada senin iyelik zamiri yani muttasıl zamir. Senin evin mımi. Ne diyeceğiz? Burada min vermiş el medrese okula, senin evin okula, tek kelimemiz kaldı zaten ba'idun olacak. Ama bu soruda şöyle bir hata var.
Bu hatayı düzeltelim. Bu hatamız nedir arkadaşlar? Şu. Ba'idun kelimesinden sonra an harfi ceri kullanılır. An, bir yerin bir yere uzak olması. Ama garibünden sonra min kullanılır. Şöyle bir daha gari. Ben bunu en iyisi klavyeyle yazacağım. Şu şekilde arkadaşlar, garibün mini şu şekilde yazalım. Fareyle takılı kalıyor. Garibun min. Garibun min olarak yazılır. Bu da yakın, bir yerin bir yere yakın olması demek. Buradaki hatamız ne o zaman arkadaşlar? Şu hatamız var. Harfi ceri burada yanlış vermiş. O zaman biz bunu düzelteceğiz. Bunu an yapacağız. Ba'idun an. Bu şekilde olacak. Yine tutukluk yaptı. Evet. An. Bu minin yerine an olacak. Burası da ba'idun alta yazacağız. Evet, devam edelim. Saatlerin kaç olduğunu örnekteki gibi Arapça yazınız. Burada şunu hatırlatayım. Es-saatü kelimesini bir kere bütün saatlerin hepsinde yazıyoruz. Es-saatü. Referansımız es-saatü. Hiçbir şey bilmiyorsak, rakamı yazmayı bilmiyorsak es-saatü'yü yazalım arkadaşlar buraların hepsini. Yani bildiklerimizi kağıda dökelim. Bilmediklerimizi boş bırakalım. Hepsini bilmiyoruz diyelim. O zaman bildiklerimizi yazacağız. Şimdi burada arkadaşlar saatimiz 6 çeyrek. 6 çeyrek. Es-saatü saniye aşra, saat 12. Burada ise 6 çeyrek, şu şekil. 6 çeyrek, bu 6. Evet. Hangisi yelkovan, hangisi akrep tam belirli olmamış. Şimdi açıkçası tamam bu kalın ama bu da biraz kısa kalmış. Burada daha belirgin. Saat 6 çeyrek diyeceğiz. Es-saatü ibaresini yazıyoruz. Es-saatü yazdım. 6 kaçtı arkadaşlar? Es-saatü sadisetü. Es-sadise ibaresini de yazıyorum. Es-sadisetü Es-saatü sadisetü ve geçiyor demek arkadaşlar. V. V yazdık. Sonra ne geldi? Ve rub'u. Rub'un çeyrek. Ve rub'u çeyrek geçiyor. Ve nisfü buçuk arkadaşlar. Nisfun kelimesi buçuk. Onları birazdan hatırlatalım. Şimdi Es-saatül hamisetü. Burada da saat 5 çeyrek. Es-saatü el hamisetü. El hamisetü ve yine geçiyor demek. Ve rub'u çeyrek geçiyor. Saat şöyle, evet, daha net gözüksün. Hatta yaklaştıralım arkadaşlar. Bakarsanız es-saatu sadisetu ve rub'u, saat 6'yı çeyrek geçiyor. Aslında burada arkadaşlar yani işin açıkçası tam akrep yelkovan belirli bir saat çizimi olmadığı için 3.30 diyecektim neredeyse, bilmiyorum yani hani resim tam net değil. Burada net ama saat 5'i çeyrek geçiyor. Es-saatül hamisetü, önce saati yazdık. Sonra rakamı yazdık. Sonra V geçiyor dedik ve rub'u ibaresini yazdık. Şimdi son sorumuza gelelim. Saatin kaç olduğunu çizerek gösteriniz. Es-saatü saniyetü saat 2 göstermiş. Es-saatü rabiatü saat 4. 4'ü kaç geçiyor? Çeyrek geçiyor. Bakın 4 saat 4 ve rub'u çeyrek. Yelkovan daha uzun. Evet, bu şekilde. Es-saatül aşiratü saat 10 ve sülüs saat 10 4'ü kaç geçiyordu arkadaşlar? Sülüs 20. Sülüs kelimesi aslında selase kelimesinden 3 anlamından türemiş. Yani 3'te 1'i demek sülüs. Bir saatte 60 dakika var. 3'e böldük. 3'te 1'i 20 dakika. Saat 10'u 20 geçiyor. Bir dakika. Hatta şu bizde Şöyle yapalım. Yani yine yelkovanla akrebi, evet, 10 şu şekilde olacak. 10 20 geçiyordu arkadaşlar. Şu şekilde yelkovanımızı biraz daha uzun çizelim. Şimdi burada hatırlatacağım nokta arkadaşlar şu. Bakın ve geçiyor demek Arapçada. Şöyle yapalım, kalemle gösterelim. Sayfamız bittiği için. Ve geçiyor demek arkadaşlar. Ve Arapçada geçiyor demek saatlerde. Ve rub'u, ve rub'u başka bir saat sorarsa ve rub'u çeyrek geçiyor. Çeyrek. Ve sülüs buçuk. Ve nisfu de ve sülüs 20 geçiyor. Ve rub'u çeyrek. Ve nisfu ibaresi ise buçuk geçiyor demek arkadaşlar. Bu şekilde bütün saatlerin sonuna bunu koyabiliriz. Çeyrek, çeyrek. Nisfın kelimesi yarım. Oradan ve nisfı buçuk veya yarım. Bu şekilde olacak. Arkadaşlar bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İnşallah sınavdan güzel notlar alırsınız. Sadece Arapça için değil tüm dersler için güzel neticeler, sonuçlar elde edersiniz inşallah. Allah zihin açıklığı versin. Kendinize çok çok iyi bakın. İlellika fi emanillah.